Önce beğen, kaydet. Yılbaşı menüsüne başlıyoruz. Önce tavuğun sosunu hazırla. Yoğurdu kaba al, balı ekle. Domates salçasını koy. Kekik, tuz, pul biber ve karabiberi ekle. Zeytinyağını gezdir. Sarımsağı rendele. Biraz su ya da tavuk suyunu ekle. Son dokunuş, birkaç damla limon. Karıştır. Sos hazır. Şimdi pilava geç. Pirinçleri ıslat. Nazikçe kavur. Su ve tavuk suyunu ekle. Kaynasın, altını kıs. Suyunu çeksin, demlenmeye bırak. Şimdi tavuğu al. Haşlanan tavuğu tepsiye koy. Hazırladığın sosu her yerine güzelce sür. Fırını iki yüz yirmi dereceye ayarla. Tavuğu fırına ver. Nar gibi kızarsın. Yılbaşı sofrasına yakışan, risksiz ve garanti bir menü hazır. Beğendiysen beğen, abone ol. Yeni yıl sofralarını birlikte kuralım.